Herkese selam arkadaşlar. Öncelikle World of Tanks'la şenlik operasyonları başladı. Geçen yıllara nazaran bu şenlik operasyonlarında nasıl bir değişiklik var? Ve çok soru geliyor. Ne yapacağım? Kaynakları nasıl toplayacağım? Öncelikle kaynakları her gün Türkiye saatiyle saat yedi ve sekizde iki defa toplayabiliyorsunuz. Ee, bunu toplamak istemiyorsanız otomatik toplayıcı var. Günlük üç yüz K bir meblağ karşılığında kaynaklarınızı otomatik topluyor. Fakat arkadaşlar sekmenizde diğer arkadaşlarınızdaki kaynakları toplamıyor. Buna özellikle dikkat edin. Kaynakları topladık. Her gün bunu bir fiil yapmanız gerekiyor. Yaptıktan sonra dört tane kaynağımız var arkadaşlar. Zümrüt, kaya kristali, sıcak kehribar ve meteor demiri. Bunların dördü de çok farklı yerlerde, çok şekilde kullanılıyor. Noel ağacı. Noel ağacı sadece kaya kristali ile yükseliyor. Yani kaya kristaliniz ne kadar yüksekse Noel ağacınızı beş seviyeye kadar yükseltebiliyorsunuz. Panayır. Panayır sadece saf zümrütle yükseltilebiliyor. Bunu da beş yaptınız ve e, saf zümrüt ve kaya kristali ile diğer yükselebilen tertibat. Tertibatı da beş yaptınız. Dolayısıyla köyünüz on seviyeye kadar yükselmiş oluyor. Fakat burada görmüş olduğunuz gibi sıcak kehribar ve meteor demirini hiçbir şekilde kullanmadık. Bunu da kullanmamız için ana karargahtan Arnold ve Milla'nın görevleri var arkadaşlar. Milla sadece sıcak kehribarla yükseltilebiliyor. Bunu da on yapmanız gerekiyor. on yapınca aşağıdaki zaten bonusları görüyorsunuz. Arnold da sadece meteor demiriyle yükseltiliyor. Bunları da yükseltiyoruz. Bunları da yükselttikten sonra elimizde kalan kaynakları ne yapıyoruz? Elimizdeki kalan kaynakları arkadaşlar buraya geçen yıllarda almadığınız stilleri burada ufak bir ücretleri var. Bu ücretler karşılığında satın alabiliyorsunuz. Bunları da aldınız. Fakat elinizde hala kaynak var. Bu kaynakları da değerlendirmek için otomat kısmında jetonlara dönüştürebiliyorsunuz. Benim tavsiyem elinizdeki kaynakları hepsini sadece e, bir kaynağa çevirin. Mesela ben meteor demiri, sıcak kehribarı ve saf zümrütü elimde hiç bulundurmuyorum. Hepsini sadece kaya kristaline çeviriyorum. Kaya kristaline çevirmemin maksadı ne kadar çok iki bine yaklaşırsam o kadar çok jeton alırım. Böylelikle aldığım jetonlarla iki yüz seksen üçü e, kiralık olarak bulma şansım daha çok yükseliyor. Takıldığınız, sormak istediğiniz, benim anlatmayı unuttuğum başka herhangi bir şey varsa yorumlar kısmında buluşalım.